Gerçekten hoşunuza gidecek sorular var. Özellikle sağ taraftaki sorularda bir tane metot uygulayacağız. Ya tam metot gibi de değil ama bakış açınızı değiştirecek. Benden önce lütfen soruları deneyin. Birinci soru. Benzerini yukarıda konuşmuştuk. Logaritma yüz kırk dört tabanında sekiz eksi iki tane logaritma üç tabanında sekiz. Bu sekizler ortaksa acaba bunları takla attırsaydık yukarı ne derdik? Logaritma sekiz tabanında yüz kırk dört eksi iki tane logaritma sekiz tabanında üç. Arkadaşlar şu iki nereden gelmiş olabilir? Ha? Biz hep bu ikileri bir yerlerden düşürüyorduk. Bu sefer düşmüş hali varsa tepeye almak isteseydik ne yapardık? Bu iki yukarı almak isteseydik burayı şöyle yazabilir miydiniz? Logaritma sekiz tabanında yüz kırk dört eksi logaritma sekiz tabanında üç üzeri iki yani dokuz desek olur muydu? Bence olurdu. E buradan ne çıkacak? Bakın sekiz tabanında iki tane ifade var ve ortalarında eksi var. Tabii ki de burada bölüm işlemi uygularız. Logaritma sekiz tabanında yüz kırk dört bölü dokuz derdik. Bunun da yanıtı kaç gelecektir? on altı geliyor sanırım. O zaman logaritma sekiz tabanında on altı diyelim. Burayı da logaritma iki tabanında üç, iki tabanında dört diye yazsaydım bunun yanıtı dört bölü üç gelecekti. Bu birinci sorumuzdu. Geldik ikiye. Yine aynı havada bir şeyler seziyoruz. Bu sefer de neler var? yüz kırk dörtler var. Bu yüz kırk dörtleri tabana alsaydık sekiz tane logaritma yüz kırk dört tabanında kaç gelecekti? dördüncü dereceden kök altı artı e, a çarpı logaritma yüz kırk dört tabanında kök üç artı b çarpı logaritma ne gelecekti? yüz kırk dört tabanında sekiz gelecekti ve bunun yanıtı iki gelecekti. Şimdi yine şöyle değerlendirelim. Bu sekizi bunların üstüne, bunu bunun üstüne, bunu da bunun üstüne alsaydık ne diyecektik? Logaritma yüz kırk dört tabanında dördüncü dereceden kök altı varsa bunun üzerine sekizi koysaydık arkadaşlar burası otuz altı gelirdi. Artı logaritma yüz kırk dört tabanında e, tabii ki bu eşitlik ikiye eşitmiş. A ve B'nin değerini soruyor. A ile B'ler de Z artıdan olacak. Tamam. Kök üçün A'ncı kuvveti gelse üç üzeri A bölü iki diyebiliriz buraya. Artı diyorum. Logaritma yüz kırk dört tabanında sekiz üzeri B diyebiliriz. Bunun da yanıtı ikiymiş. Şimdi bunlar ne olmak zorundalar? Toplam halinde oldukları için ve aynı tabanda oldukları için logaritma yüz kırk dört tabanında otuz altı çarpı üç üzeri A bölü iki çarpı sekiz üzeri B şeklinde yazılmalı. Bunun da yanıtı iki ise arkadaşlar burası şu ifade neye eşit gelmek zorundadır? Buraya yazdığımız bu ifade yüz kırk dördün karesi gelmek zorundadır. Bu da nedir? on ikinin karesinin karesi on ikinin dördüncü kuvveti gelmek zorundadır. Heh, tüm olayı buradan çözümleyebiliriz. Burası on iki üzeri dört gelecektir. Şimdi şunu düşünelim. otuz altı demek ne demektir? altı çarpı altı demektir değil mi?
E, burada da on ikiyi neyse şöyle yapalım. Kafamız hiç karışmasın. on ikiyi çarpanlarına ayırsaydık ne diyecektik? on iki eşittir dört çarpı üç. Yani bu ifade ne gelecektir? iki üzeri sekiz çarpı üç üzeri dört gelecektir. Burayı açıyorum. Burası nedir arkadaşlar? altı çarpı altı olduğu için iki üzeri iki çarpı üç üzeri ikidir değil mi? dört kere dokuz. Tamam. üç üzeri a bölü iki, sekiz üzeri yani iki üzeri üç b diyebiliriz. Şöyle yazalım. Tamam. Buradan sonra yorum yapacağım. Buradan iki tanesini sildim. Buradan iki tanesini sildim. Kaldı bana üç üzeri iki. üç üzeri a bölü iki eşittir üç üzeri iki ise a'mız buradan kaç gelmek zorundadır? dört. iki üzeri iki var burada, sildim, altı kaldı. üç b eğer altı gelecekse b buradan kaç gelmeli? iki. Tamam, A da B de Z artının elemanı. O zaman bu ikisinin toplamını bana soruyorsa doğru yanıtıma da B şıkkı diyecektim. Hadi hemen geçelim üçe. üç çok güzeldir. Bunun daha fazla basamaklısı yapılır. Ben sizi çok boğmak istemedim açık söyleyeyim ama uzatabiliriz bunu. Sonsuza götürebilirim. Sonsuz toplam yapabilirim. Aynı işlemleri rasyonel sayılarda ne yapıyorsanız aynılarını uygulayacaksınız. Şimdi bir eksi bir bölü. Burayı toplasaydım ne görecektim arkadaşlar? Logaritma üç tabanında beş artı bir. Dikkat edin, bu payda bir bölü olduğu için, yani şu işlemi yaptığım için burası bir bölü olacağı için, yani şunu demek istiyorum. Logaritma üç tabanında beş artı bir bölü şu ifade olacağı için bu takla atıp yukarı gidecektir. Dolayısıyla şurası ne olacaktır? Logaritma üç tabanında beş olacaktır. Tamam. Bunu koyduk. E sonra ne olacak? Bu biri de buraya alsaydık. Logaritma üç tabanında beşten bu çıksa yine tepede bir kalacaktı. Bu da bir artı logaritma üç tabanında beş gelecekti. Şimdi cevaplar her zaman istediğiniz gibi verilmeyebilir. Biraz da cevaba uygun hamle yapmak zorundasınız. Bu biri nasıl yazabiliriz? Kayıtta konuşmuştuk. üç tabanındaysak buradaki biri de logaritma üç tabanında üç diye yazabilirsiniz. Yani bir artı logaritma beş eşittir. Logaritma üç tabanında üç artı logaritma üç tabanında beş. Bu da logaritma üç tabanında on beş verecektir. bir bölü logaritma üç tabanında on beşte logaritma on beş tabanında üçü size verir. dörtteyim. Logaritma dört tabanında otuz. üç tabanında iki var. İleride bunların çarpımları olacak. Mesela o kuralı e, bilenler için söyleyeyim. Belki daha önce görmüşsünüzdür. İşte burada üçe iki varsa burada üçe beşi koyacağız işte. ikiye beşe buradan gideceksiniz gibi. Bir çarpım kuralı vereceğiz. Hatta siz onu görmüştünüz. Şurada şöyle bir soru çözmüştük hatırlarsanız. Orada da söylemiştim. Değil mi? Mesela şöyle bir şey konuşsaydık. Aslında bunlar birbirlerini götürüyorlardı. Direkt elimizde şu ifade kalıyordu. Ha, o yüzden ileride de şunu size verdiğimde logaritma iki tabanında üçü ve üç tabanında mesela beşi verdiğimde siz iki tabanında beşe de gideceksiniz. Kurala gelince daha iyi oturur. Şimdiden böyle ben vermiş olayım size. Ee, Biraz önden gittik işte. Neyse, aklımızda kalsın. üç tabanında iki m'ymiş. Tamam, şurayı bir ayıralım öncelikle. Logaritma, ben buraya demek istiyorum ki iki tabanında iki üzeri otuz diyelim. E, pardon, iki tabanında iki. iki tabanında iki değil. iki üzeri iki tabanında otuz. Bu iki ne olacaktır? bir bölü iki olarak düşecek değil mi buraya? Bir şunu yazalım. Ben şuraya bir büyükçe bir paranteze alayım. Rahat rahat iş yapayım. Şimdi tüm amacım logaritma iki tabanında otuzu bulmak. Tamam. Bunu nasıl ayırırım? Şöyle ayırabilirim. bir bölü iki burada duruyor. Logaritma iki tabanında iki artı logaritma iki tabanında üç artı logaritma iki tabanında beş değil mi? üç, beş ve ikinin çarpımından bana ne gelecektir? otuz gelecektir. Anlaştık. Logaritma iki tabanında iki birdir. Herhangi bir problemimiz yok. Buraya bir bölü ikiyi koyuyorum. Burası bir geldi. iki tabanında üç nedir? üç tabanında iki m ise iki tabanında üç bir bölü m'dir. iki tabanında beşi kendisi vermiş n'dir. Heh. O zaman bu ifadenin sonucu ne olacak? Bir tık daha ineyim. bir bölü iki e, m ile genişletelim. M artı mn artı bir bölü m. Bunun da yanıtı cevaplardan bakalım artık. M, M, N bir, M, M, N bir, M, M, N bir burada, M, M, N bir burada. Ha, burada N var, burada M var. Dikkat edin, C değil arkadaşlar. Değil mi? Burası N olmuş çünkü bize M lazım. D'de olmuyor. Paydamızda M olacaktı. O zaman doğru yanıtımız buradan B şıkkı gelecektir. Beşinci sorudayız. Logaritma iki tabanında yedi, logaritma yedi tabanında iki artı iki bölü logaritma iki tabanında yedi. Şöyle başlayalım. iki tabanında yediye rahat işlem yapmak adına x diyelim isterseniz. Buna eğer x dersek ne olacaktır? Kökün içi x artı bir bölü x artı iki bölü logaritma iki tabanında yediye x dediysek burası da x gelecek. O yüzden kökün içi x kare artı iki x artı bir bölü buradaki x'i burayla da çarpsaydık x kare. Bu nedir? Kök içerisinde dikkat edin x artı birin ve x'in kareleridir değil mi? Dolayısıyla bu işlemin yanıtı şöyle olacaktır. Şimdi dikkat. Burada şansınıza güzel geliyor arkadaşlar ama artık o mutlak değerdeki basit hatayı yaparsanız bu soruyu yanlış çözersiniz. Burayı direkt çıkartmayacaksınız. Bu dışarıya mutlak değer olarak çıkacak. X artı bir bölü x diyeceksiniz. Tamam mı? Mutlak değerin içerisi doğal olarak pozitif olduğu için logaritma iki tabanında yedi nedir? E, üçe yakın bir sayıdır değil mi? E bunlar pozitif. O zaman mutlak değer dışarıya olduğu gibi çıkacaktır. Ve siz buraları şimdi tane tane x'e bölseydiniz bu da bir artı bir bölü x getirecekti. Yani bir artı bir bölü x nedir? bir artı bir bölü logaritma iki tabanında yedidir. E bunu şöyle yazarım. bir artı e, burayı bir bölü şeklinde yazsaydık ne derdik? Yani bir bölü logaritma iki tabanında yedi. E, ya da şöyle diyeyim.
Logaritma yedi tabanında iki yazabilirdik değil mi? Buraya. Heh, şimdi oldu. Cevaplarda böyle bir şey göremiyorum. Acaba az önce bakıyordum D şıkkı mı diye de yok. yedisi aşağıda değil. Yani bu şekilde görmemiz lazım. Henüz bir cevap yok sanırım. O zaman şu biri toparlayalım. bir yerine ne yazabilirsiniz? Logaritma yedi tabanında yedi. Eğer buraya yedi tabanında yedi derseniz burada yedi tabanında iki kere yediden on dört gelecek. Şimdi oldu. Doğru yanıtımız E şıkkı olacaktı. Altıncı sorudayız. üç tabanında yirmi dördü verdim Y ve X'i iki tabanında altı olarak söyledim. Y'nin x cinsinden eşiti hangisidir diye soruluyor. Şimdi y'yi öncelikle bir parçalayalım. Logaritma üç tabanında yirmi dört eşittir y. Bu da neye eşit gelecektir? Logaritma üç tabanında üç artı sekiz ile çarpacağız ya, o üçü öne düşürdüm. Logaritma üç tabanında iki dedim. Peki ise y dediğimiz ifade bir artı üç tane logaritma üç tabanında iki gelmiş oldu. Şimdi bana dediği şey şu. Y'yi x türünden yazacağız. Peki x'i açıkça yazalım. X eşittir logaritma iki tabanında altı. Bu neye eşit gelecektir? iki tabanında iki artı logaritma iki tabanında üç. Bu da bir artı logaritma iki tabanında üçtür. Yani x dediğimiz ifade budur. Şöyle yapalım arkadaşlar. X eksi bir neye eşit gelecektir? X eksi bir eşittir logaritma iki tabanında üç. Sizde ne var? üç tabanında iki var. İse diyorum bir bölü x eksi bir neye eşit gelecektir? Logaritma üç tabanında ikiye. O zaman yazalım. Logaritma üç tabanında iki dediğimiz değer, şuradan yazacağım. bir artı üç tanesi bunun, yani üç bölü x eksi biri. Bu neye eşit gelecektir? X eksi bir üç ile topladık. X artı iki bölü x eksi bir gelecektir. X artı iki bölü x eksi bir sanırım C şıkkı. Gelelim yediye. Evet, yedi güzel, sekizi de beğeneceğinizi düşünüyorum. Şimdi yirmi beş tabanında sekiz var. Burada şunu e, ilk etapta elliyi bir ayırıp başlayın. Hani sizden istenen şey neyse bir oraları toparlayın arkadaşlar. elli. elli ne ki? Logaritma elli bir de iyice saçma sapan bir şey verilmiş. Niye saçma sapan? Çünkü buranın tabanı on. Buranın tabanı beş veya iki. Siz henüz taban değiştirmeyi bilmiyorsunuz. O yüzden bu soruları çözerken taban değiştirmenin haricinde yerine koyacaksınız ya da bir şey tamamlayacaksınız, öyle çözeceksiniz. Hmm. Logaritma elli nedir? Bir şuraya yazalım bakalım. Logaritma elli. Bu log beş artı log on'dur. Bunun da yanıtı bir artı log beş gelir. Dolayısıyla siz buradan log beşi bulmak zorundasınız. Nasıl bulacaksanız artık. Peki anlaştık. Onu şuraya koyuyorum. Biraz küçülteceğim. Burada dursun. Biz bir artı log beşi arıyoruz. Ben size şunu sormak istiyorum. Burayı ayırsaydık ne derdiniz? Logaritma beş üzeri iki, üç üzeri iki üzeri üç.
üç bölü iki çarpı logaritma beş tabanında iki derdiniz değil mi buraya? Peki. Bunun yanıtının x olduğunu biliyorsak neyi söyleyebiliriz? Logaritma beş tabanında iki kaça eşit gelecektir? iki x bölü üçe eşit gelecektir. Şimdi arkadaşlar elinizde beş, logaritma beş tabanında iki var. Ama şunu da unutmayın. Burada görünmeyen bir on vardı ya, bunu şöyle yazayım. on tabanında beş. Eğer siz buradan henüz bir elim kolum bağlı gibi hissediyorum ama bana eğer şunu bulursanız beş tabanında onu, bu da bir bölü logaritma on tabanında beş gelecektir. Değil mi? E, logaritma beş tabanında onu bulabilir miyiz? Gayet tabi buluruz. Onu da ne yapacağız? Buralara bir ekleyeceğiz. Yani şu ifadeye lütfen iyi odaklanın. Şöyle göstereyim. Başka bir renkte gösterelim. Şurası x değil mi? Her tarafa bir ekleyin. Bakın ne göreceksiniz. X artı bir diyorum. X artı bir, sola bir ekledim. Sağa da bir ekliyorum. Yani e pardon iki x bölü üçe. iki x bölü üç artı bir. Buraya bir ekledim. Sola da bir ekliyorum. Logaritma beş tabanında iki artı bir. Yani bu neye eşit gelecektir? Logaritma beş tabanında iki artı logaritma beş tabanında beş. Yani logaritma beş tabanında on. Güzel. Logaritma beş tabanında on dediğiniz değer iki x artı üç bölü üç ise bu log beş tabanında on ise üç bölü iki x artı üç neye eşit gelecektir? Logaritma on tabanında beş. Yani bu da log beş olacak. İşte şimdi soru sizin için bitti. Demek ki aradığımız değer neymiş? Bakın bir artı log on tabanında beş. Yani bir artı log beş, iki x artı altı bölü iki x artı üç dediğimiz A şıkkı doğru yanıt olacaktır. Burada önemli olan trik bu. Payda, e, şey payda diyorum. Tabandaki değerleri bir bölü diye yazabildiğimiz için bir onlara bakın. Yazabileceğiniz neyse oraya yönelin. iki tabanında üç m olduğuna göre altı tabanında elli dört ifadesinin m türünden eşiti hangisidir? Yine şunu parçalamamız uygun olur. Bakalım bir neye ihtiyacımız var? altı çarpı altı artı logaritma altı tabanında altı artı logaritma altı tabanında dokuz derim. Bu da nedir? bir artı logaritma altı tabanında dokuzdur. Bu da nedir? Bitmedi arkadaşlar. Devam edin. Logaritma altı tabanında iki tane logaritma altı tabanında üç gelecektir. İşte biz buna m diyeceğiz. Siz şimdi şunu yazmak durumundasınız ama ya altı tabanında üçten ya da üç tabanında altıdan yazacaksınız. Hah, üç tabanında altıdan yazacaksınız. O kısım bizim için kıymetli. Çünkü logaritma altı tabanında üçü ben bulamayacağım. altı tabanım yok. Bu da ne diye yazacaktır? bir bölü logaritma üç tabanında altı. Peki logaritma üç tabanında iki neye eşit gelecektir? iki tabanında üç m ise üç tabanında iki bir bölü m'dir ise bir artı logaritma üç tabanında iki, bu da neye eşit gelecektir? Logaritma üç tabanında altıya eşit gelecektir. Değil mi? Logaritma üç tabanında üç yazsaydınız. Bu da bir bölü m artı birden m artı bir bölü m gelecektir. Güzel. Şu kısmı bulmuş olduk. Şimdi bunu değerlendirelim. Sorumuz bitti. bir artı iki tane logaritma altı tabanında üç yapacağız. Biraz daha iniyorum.
Şurayı bulmak istiyoruz m için. M eşittir bir artı iki tane logaritma altı tabanında üç. Yani iki tane m bölü m artı bir. Bu neye eşit gelecek? üç m artı bir bölü m artı bir gelecek. Bu da bizim artık E şıkkından doğru yanıtımız olacak. Çok güzel bir testi. Ben de çok keyif alarak çözdüm. Şimdi diğer bir özellik olan neye geçeceğiz aslında? Taban değiştirmeye. Tabii önce şunları konuşacağız. Hadi bakalım gelin oraya.
Elem beni terk etmiyor hiç defası.